Merhaba arkadaşlar, ben Tekla XSTEEL eğitmeni Erdinç Kocatepe. Bu eğitim videomuzda size e, XSTEEL'deki kullanılan e, kalem kalınlıklarını anlatmaya çalışacağım. E, biz default olarak, yani normal şartlarda e, çizimlerimizi oluşturduktan sonra ne yapıyorduk? Bunları D W G ortamına aktarıyorduk. E, ancak bu D W G ortamına aktarmadan sonra e, bunları işte paftalara e, bölmeden önce ya da e, imalat paftalarına dökmeden önce e, yapmamız gereken bir ayar var. E, yapmalı mıyız? Yapmak zorunda değilsiniz ama imalat paftalarınızın e, hangi çizginin e, daha kalın ve daha güzel e, görüneceği ya da ne bileyim belirlediğiniz, e, mesela benim ekranda şu an belli bir şablonum var. E, bu şablonumu e, oluşturdum ve bu şablondaki e, renklere göre hangi çizginin kalınlığının e, ne olacağını e, otomatik olarak e, ayarlayan bir sistemden bahsedeceğim. E, bunu yaptığınızda e, bir A bir ya da A sıfıra imalat paftası çıkarttığınızda ölçü çizgisinin e, daha ince, sarı çizgilerin daha kalın, yazıların biraz daha e, kalın şeklinde imalat paftasını güzelleştirme adına e, bu ayarları yapıyoruz. E, Ctrl P ile arkadaşlar e, mevcut ekranımızı e, açarız. Yazıcımızı e, tanımadıktan sonra, ben daha evvelden tanımadığım için burada görünüyor. New diyeceğiz arkadaşlar. Normalde biz ne yapıyoruz? E, monokrom ya da grayscale kullanıyoruz. E, new diyoruz arkadaşlar. E, start from scratch diyoruz. Ardından e, ileri diyoruz. Buraya kendinize özgü bir isim tanımlarsınız. Ben XSTEEL olarak tanımlamıştım. Yine tanımlıyorum. Dosya e, var diyor. Buna e, Tekla diyelim. Değiştirmedi. E, ben değiştir diyordum. İleri dedikten sonra e, burada Pilot Style Table Editor var. Bunu e, şimdi de ayarlayabilirsiniz ya da e, ayarlamayı unuttunuz. Son dediniz. E, otomatikman tekla nokta C T B isminde bir e, yeni bir e, kalem kalınlığı ayarı oluşturdu. E, bu kalem kalınlığı ayarını arkadaşlar e, aktif değilse de seçelim buradan. Hepsini uygulasın mı? Uygulasın. E, şurada yan tarafta Edit diye bir simge göreceksiniz. E, bu Pilot Style Table Editor, Editors e, penceresi vardı az önce. Odur arkadaşlar. E, şimdi burada e, benim şablonuma göre belirlediğim değerlere e, gireceğim. E, kırmızıyı mesela ben e, çizgi kalınlığı olarak şey demişim. <clears throat> sıfır nokta on sekiz. Evet. Ardından sarıya geliyorum arkadaşlar. Sarıyı ben pardon sıfır nokta yirmi beş olarak kullanıyorum ki bu malzememin, e, malzemelerimin dış çerçevesi. Yeşil sıfır nokta otuz arkadaşlar.
Mavi, pardon, e, magenta sıfır elli, mavi sıfır on sekiz, çiyan, çiyanı sıfır elli belirlemiştik. E, magenta, e, ben az önce çiyana magenta dedim, e, yanlış oldu sanırım. Magenta da sıfır elli oluyor arkadaşlar. Diğerleri, e, yani magenta'dan sonraki diğerlerini e, default olarak da kalabilir ya da e, sıfır on beşte tanımlayabilirsiniz. Bunlar dışında pek e, şey olmayacaktır ama yine de e, ara çizgileri sıfır on beş olarak tanımlayabilirsiniz. Daha altta e, yüzlerce ara renk var ama e, biz ana renkleri kullandığımız için bizim için bu e, altı tanesi e, işimizi fazlasıyla görecektir. Save and close diyorum arkadaşlar. Otomatikman bunları artık e, buraya yerleştirmiş oldu. Ardından e, tabii ki siz e, şey yaparsınız, e, işte kağıt boyunuzu ayarlayıp e, çıktığınızı e, alırsınız. E, bunu e, anlatmamızın sebebi e, dediğimiz gibi imalat paftalarında e, projenizin daha estetik, daha güzel görünmesi, çizgi kalınlıklarını ayarlama e, şekli bundan dolayı tercih edilir. E, bunu yaparak e, çalıştığınız firmada ya da teklif ya da proje yaptığınız firmalarda e, çalışmanızın, yani imalat paftası sizinle alakalı, yani şuradaki şu çalışma e, benim e, işçiliğimi ya da benim projemin ne olduğunu anlatacaktır. Sizin yaptığınız e, çalışmada sizi temsil edecektir. Biz e, dediğimiz gibi hiçbir zaman default olarak, yani create single part drawing yap, kağıda bas gönder değil. Bu şekilde kendimize özgü bir şablon oluşturacağız. Hatta bu şablonların da çizgi kalınlıklarını ayarlayarak imalat paftasına döktüğümüzde e, bir ressamın e, fırçasından çıktığı gibi bir tuval gibi görünmüş olacak. E, bu anlamda da e, kalitemizi e, fark ettirmiş olacağız çalıştığımız firmalara. E, zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum.